Tamam. Merhaba arkadaşlar. 2 hafta sonra geri döndüm. Uzun zamandır hiç de video yani uzun süre demeyelim de 2 haftadır video atmıyorum. Son attığım videodan beri. Şimdi bugün sizlerle Brawl Stars hesabımın son hali ve de bugün de Mortis kasmaya çalışacağız. Yani hedefim şu an Mortis'i 30 yapmak. Bir de 31'e çıkar. Neyse, 31'e demeyelim. Neyse, hedefim 30 yapmak şu anda. Ve de yapamasam da onun Part 2'de gelecekti. Tamam. Siz şunu yaşadınız mı? Dükkanın açılması uzun sürüyor. Yani ya önceden öyle değildi, şimdi böyle oluyor. Niye böyle? Öyle hemen de uzun süre beklemez dedi. Evet. Gördüğünüz gibi hesabı son hali. Dur. Günlük hediye gibi bir şey gelmiş mi? Sonra 2 saat 41 dakika varmış. Neyse.
I bring you the gift of darkness. Handsome. Loyalty and duty. I bring you the gift of darkness.
Ya kimi? Yok artık. Bu profilsi mı almış? Bu profil. Fena. Böyle kaçın grubun ateşlerinden kaçınca şey gibi sandım kendimi.
You have been bested.
Oy. Geçkin ne? He, geçkin biriymiş. Oh. Ay aşkım. Şimdi bak. Başka çok sıkıntılı.
Çok iyi artık ya. Normalde video çekmediğimde Mortis çok kötü oynuyor. Ama bazen de çok iyi oynuyor. Şu an video çektiğimde ne iyi oynamaya başladı onu anlamadım. Yoksa bana gelen kişiler kolay mı onu anlamadım. Hı. Maxi. Ay aksi. Çok kastı ya. Ya ben ya ne oluyor ya? Delireceğim. Ay. Bak. Hayır ölmeyin, ölmeyin. Oh. 4 kilo almışım en azından.
I bring you the gift of darkness.
Bless your heart.
Şu an Mortis 23 kademe.
I bring you the gift of darkness.
Şimdi şapka.
I bring you the gift of darkness. Feel my wrath.
Bakayım. Vallahi Mortis'le çok da kaçmadığı için Uçluk 842 olmuş.
Your soul is I bring you the gift of darkness.
Tamam. Şimdi kimi davet etsem ki? Dur. Şunları
I shoot for the stars and never miss.
davet edecek kimse de yok. Neyse.
I bring you the gift of darkness.
Bir an şu Edgar'ı gerçek Juan Carlos sandım. Hayır şu anda sıkıntı. Ateşe düşse zaten yani <coughs> şu erkeğim o kadar. Hayır hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Of. Ha. Frank'i nasıl yenildin ya? Edgar da Frank'e yenilmiş. Ben olsam yenerdim ya. Ya oradaysa. Ha, ben orada sandım. Amber o buradayım. Edgar artı ne? Diyor. Ah öldüm.
Mortis, bringer of doom. I'm mortally wounded.
Daha saldırı yapamadım öyle. Ha. Bu ne ya? Ya Supercell el sesini ben ya.
The gift of darkness. Mortis, bringer of doom. I'm real.
Uş.
Gift of darkness. I bring you the gift of darkness. For real? Mortis immortal. I bring you the gift of darkness.
Ya. Ya bu nasıl bir adalet eleştirme sistemi ya? Evet.
Destroy. You fiend! Defeat!
Mortis, bringer of doom.
You can run, but you can't hide. I've got you in my sights.
To the Brawl Stars and beyond!
Video burada bitti. Yani söylemeyi unutmuşum, kaybedersem Part 2 gelecek yani. Mortis'i bir yarın da atarım videoyu, belki de atamam. <clears throat> Çok da video atmıyorum çünkü. Neyse, hadi görüşürüz.